Kapalı çarşıya dönelim. Ee, serbest piyasanın kalbine nasıl karşılandı faiz kararı? Mehmet, senden rica edelim.
Sayın Mürtezel, aslında rakamlar her an değişkenlik gösterebiliyor ki hemen arkamdaki panoya göz atalım. Çünkü pano aslında bir önceki yayın dilimimizde kapalıydı. Çünkü faiz kararı bekleniyordu. Öncesinde bir panolar kapanma durumuna gitti ama onun da öncesindeki rakamları ifade edecek olursak, yani faiz kararı açıklanmadan önceki rakamlar yirmi üç lira sekiz kuruştu alış, yirmi üç lira yirmi yedi kuruştu da satış, dolar bazında elbette bu rakamları söylüyorum. Peki şu an ne oldu? Yani yüzde on beş faiz açıklandıktan sonra nasıl bir rakam çıktı karşımıza? Şimdi yine te- tekrar bir değişkenlik e, gözüktü. Şu an yirmi üç lira elli kuruş e, alış, yirmi dört lira e, beş kuruş da satış olarak karşımıza çıkıyor. Makasa baktığımızda elli kuruşluk bir makas e, karşımıza e, çıkıyor. Zira e, alış ile satış arasındaki bu makasın da serbest piyasaya göre fazla olduğunu söylemek mümkün. Normali nasıl olmalıydı? Yani normal nasıl karşılanırdı? yirmi üç lira elli kuruş e, alış olan olduğu bir yerde yirmi üç lira altmış e, kuruş satış olmalıydı. Bu normaliydi serbest piyasaya göre ama baktığımızda şu anda makas bir hayli açılmış durumda. Peki sabah saatlerinde nasıldı? O rakamları bir kez daha e, tekrar etmekte fayda var. yirmi üç lira seksen sekiz kuruştu. Yani yirmi üç lira sekiz e, kuruş alış, yirmi üç lira yirmi yedi kuruş da satıştı. Baktığımızda rakamların yükseldiğini gözlemliyoruz. Bir ara düştü aslında. yirmi iki lira seksen kuruşa kadar düşmüştü e, dolar e, alışı e, düşmüştü. Ama faiz kararı açıklandıktan sonra e, elbette bir dalgalanma oldu. Önce ekranlar e, kapatıldı. Ardından da e, önümüze işte yeni e, rakamlar çıktı. Tabii şimdi bir tane panoda e, gördük bu rakamları. Diğer panoya da e, göz atmakta fayda var. Çünkü burası serbest piyasa ve elbette rakamlar değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi bir e, pano daha e, burada ekranlara getirmeye çalışalım. E, bakın. Bu panoda yirmi üç lira kırk kuruş e, görüyoruz. Alış yirmi üç, e, satışa baktığımızda da yirmi dört lira yirmi kuruşluk bir e, satış e, var karşımızda. Buradaki makas biraz daha fazla, diğer e, ekrana göre, diğer panoya göre biraz daha fazla e, durumda. Aslında serbest piyasada beklenen e, artış e, altı yüz ila sekiz yüz baz puan e, arasındaydı. E, yaşanan e, yapılan faizle birlikte yedi yüz elli baz puan bir e, bir baz puan ortaya çıkmış e, oldu. Kimisine göre bu piyasayı kısmen de olsa bir süre tutacaktır. Bazıları doların belinin kırıldığını ifade ediyor. Yani yirmi üç ila yirmi iki arasında gidip geleceğini ifade ediyor. En azından bayrama kadar Bu rakamların bu yönde seyredeceğini e, düşünüyorlar ama sonraki süreçte bir artış gözle, bekleniyor mu? Evet, dolarda bir artış e, bekleniyor. Dolayısıyla serbest piyasanın Merkez Bankası'nın vermiş olduğu faiz kararına ilişkin göstermiş olduğu tepki şu anda bir yönde, zaman zaman rakamlar değişiyor ama şu anda ivme yukarıyı gösterdiğinde e, belirtmekte fayda var. yirmi yedi ay sonra gelen bir faiz artışı aslında beklenti doların döviz kurlarının düşmesi e, yönündeydi. Ama şu ana kadar serbest piyasada da da böyle bir etki olduğunu söylemek mümkün değil. Çünkü e, baktığımızda sabah saatlerine göre baktığımızda ufak da olsa yukarıya doğru bir ivme kazanmış durumda Sayın Nurtezel.
Mehmet Altunışık, teşekkür ediyoruz.